Bunu birine anlatmam lazım çünkü hala titriyorum. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum ama kayınvalidem Noel yemeğinde tam otuz kişinin önünde yüzüme koca bir kadeh kırmızı şarap fırlattı. Ve bana ne dedi biliyor musunuz? "Hizmetçilerin fikri olmaz tatlım." Başa dönmeliyim. Çünkü bu kadın yıllardır hayatımı cehenneme çeviriyor ama Noel'de olanlar hayal edebileceğim her şeyin ötesindeydi. Benim adım Mina. Nathan'la üç yıl önce evlendik. Nathan'ın ailesi, <laughs> nasıl desem, eski Virginia parası. Hani şu kır kulübü üyelikleri olan, sosyete balolarına giden, soyadını devrim savaşına kadar sayabilen tiplerden. Bense Norfolk'ta iki işte çalışan bekar bir annenin büyüttüğü sıradan bir mahalle kızıyım. Nathan'la üniversitede tanıştık. Bana ailesinin beni seveceğine yemin etmişti. Sevmediler. Asla sevmediler. Annesi Helen ilk günden beri benim onun kıymetli oğlunu tuzağa düşüren bir çöp olduğunu hissettirdi. Nathan'ın kız kardeşi Savannah'ya hamile kalmak için prezervatifleri deldiğimi söylemiş. Delilik bu. Çocuğumuz bile yok. İki yıl önce hamile kaldım ve sekiz haftalıkken düşük yaptım. Helen ne yaptı biliyor musunuz? Bahçe kulübündeki arkadaşlarına ilgi çekmek için hamilelik yalanı uydurduğumu söyledi. Nathan bunu duyup onunla yüzleştiğinde sadece gülümsedi. "Eh, gerçek bir hamilelik olsaydı ortada gerçek bir bebek olurdu değil mi?" dedi. Ama Noel yemeği, her şeyin patladığı yer orasıydı. Helen her yıl o devasa sütunlu dairesel araba yolu olan evinde büyük bir yemek verir. Haftalardır Nathan'a mesaj atıp erkenden gelip kuruluma yardım etmemiz gerektiğini söylüyordu. Bunun tercümesi şuydu: Mina gelsin ve herkes şampanya içerken o mutfakta çalışanlara yardım etsin. Okey, sorun değil. Personel muamelesi görmeye alışığım. Ama içeri girdiğimde gördüğüm şeye alışık değildim. Nathan'ın eski sevgilisi Olivia salonda oturuyordu. Olivia, Helen'ın Nathan için istediği her şeydi. Ailesi Charlottesville'deki üzüm bağlarının yarısına sahipti. İstiridye yerken hangi çatalı kullanacağını bilirdi. Nathan'la üniversiteden önce iki yıl çıkmıştı. Ve sıkı durun, Helen, şöminesinin üzerinde hala onların mezuniyet balosu fotoğrafını tutuyor. Şaka yapmıyorum. İçeri girdim, Olivia bana o sahte gülümsemesiyle baktı. "Aa Mina, Helen senin geleceğini söylememişti," dedi. Yalan. Helen sırf benimle uğraşmak için çağırmıştı. Nathan da şaşkındı. Annesine ne olduğunu sordu. Helen sadece omuz silkti. "Olivia ailedendir ve her zaman öyle kalacak," dedi. Ama asıl kabus yemek masasında başladı. Helen o uzun resmi yemek masasına isim kartları koymuştu. Gözlerimle gördüm. Olivia'nın kartını Nathan'ın hemen yanına koydu. Benim kartım mı?
Masanın en ucunda, mutfak kapısının dibinde. Helen, dedim, sanırım oturma düzeninde bir hata olmuş. Döndü ve gülümsedi. Hata yok tatlım, herkesi tam olarak ait olduğu yere oturttum. Nathan kartları alıp yerlerini değiştirmeye başladı. İşte o an Helen çıldırdı. Bağırmaya başladı. Varlığımla her aile etkinliğini mahvettiğimi söyledi. Sınıfım yokmuş, soyum sopum yokmuş, bana görü kurallarını öğretmeye çalışmış ama ben öğrenme kapasitesine sahip değilmişim. Dedi ki, benzin istasyonundan giyiniyorsun ve liseyi bitirmemiş gibi konuşuyorsun. Nathan ona bağırıyordu. Babası Charles araya girmeye çalışıyordu ama Helen durmadı. Dedi ki, Nathan seninle tanışmadan önce çocuklarımın en umut vadedicisiydi. Ama sen ona kancanı taktın ve onu kendi seviyene çektin. Sonra bana baktı. O bakışı asla unutmayacağım. Seni mutfağın yakınında gördüğümde orası senin rahat ettiğin yer değil mi? Hizmetçilerin. Ağlamamak için kendimi zor tuttum. Çünkü istediği buydu. Nathan, gidiyoruz dedi. Ama Helen bombayı patlattı. Eğer giderseniz gelecekteki tüm aile etkinliklerinden men edilirsiniz. Sadece bu da değil. Nathan'ın güven fonu otuz beş yaşına kadar bizim kontrolümüzde. Eğer o kapıdan çıkarsan Charles erişimini keser. Kaldık. Mecburen kaldık. Gittim ve mutfak kapısının yanındaki yerime oturdum. Ama daha kötüsü ne biliyor musunuz? Helen oraya normal bir sandalye koymamış. Garajdan getirdiği plastik bir bahçe sandalyesi vardı. Herkes oyulmuş kadife kaplı sandalyelerde otururken ben plastik sandalyede oturdum. Yemek iki saatlik bir cehennemdi. Olivia sürekli Nathan'ın koluna dokunuyordu, her dediğine gülüyordu. Helen tüm sohbeti Olivia üzerinden yürütüyor, ona yeni işini soruyor, Nathan'la eski günlerini anlatıyordu. Ben ne zaman konuşmaya çalışsam Helen ya sözümü kesiyor ya da beni tamamen yok sayıyordu. Şarap olayı tatlı servisinde oldu. Helen bir yardım balosundan bahsediyordu. Siyah kravat zorunluluğu olan bir etkinlikmiş. Bana baktı ve dedi ki, tabii Mina bunun ne anlamına geldiğini bilmez çünkü gerçek sosyete etkinliklerine uygun tek bir kıyafeti bile yok. Yeterdi artık. Aslında Helen, siyah kravatın ne demek olduğunu gayet iyi biliyorum ve birçok resmi etkinliğe katıldım. Güldü. Yüzüme karşı kahkaha attı. Ah tatlım, Olive Garden'da yemek yemek resmi etkinlik sayılmaz. Masadakiler kıkırdadı. Yüzüm yandı. Olive Garden'dan bahsetmiyorum. Nathan'ın hukuk fakültesi mezuniyet yemeğinden bahsediyorum. O sayılmaz. O sadece Nathan'ın seni başarısına dahil etmekten nazik olduğu içindi. Patladım. Belki bana beş saniye boyunca çöp muamelesi yapmayı bırakırsan bir yere gitmediğimi anlarsın. Ben Nathan'ın karısıyım Helen. Kabul etsen de etmesen de. Beni ayağının altındaki kir gibi görmekten vazgeç. Helen ayağa kalktı. Şarap kadehini aldı, masanın benim olduğum ecine yürüdü ve tüm kadehi başımın aşağı boşalttı. Kırmızı şarap beyaz kazağıma, saçlarıma, yüzüme aktı. Eğildi ve fısıldadı. Hizmetçilerin fikri olmaz tatlım. Buradasın çünkü Nathan sana acıyor. Sokaktan topladığı bir çöpsün ve biz sadece çöpü dışarı atmasını bekliyoruz.
Orada, çenemden şarap damlarken öylece kaldım. Helen yerine geçti, hiçbir şey olmamış gibi peçetesini düzeltti. Nathan ayağa fırladı, annesine bağırmaya başladı ama Helen sakindi. Eğer evimde saygısızlık yapacaksan haddinin bildirilmesini hak edersin. Tuvalete gidip temizlendim. Döndüğümde aile fotoğrafı çekiliyordu. Her Noel yaptıkları geleneksel çekim. Fotoğrafçı hazırdı. Helen herkesi yerleştiriyordu ve Olivia koltukta Nathan'ın hemen yanına oturtmuştu. Ben Nathan'ın diğer yanına geçmeye çalıştım, Helen durdurdu. "No Mina, sen arkada durabilirsin. Aile fotoğrafı gerçek aile üyeleri içindir." Olivia bile itiraz etmeye çalıştı ama Helen, "Sen her zaman aileden olacaksın," diyerek susturdu. Sonra Nathan'la Olivia'nın el ele tutuşmasını istedi. El ele. Nathan reddetti ama Helen yine güven fonunu hatırlattı. Ailenin bir parçası kalmak istiyorsan yapacaksın. Yan yana poz verdiler. Sanki hala sevgiliymiş gibi. Ben arkada köşede şarap lekeli kazağımda duruyordum. Fotoğraflardan sonra Nathan gidiyoruz dedi ve bu sefer gerçekten gittik. Helen arkamızdan bağırdı. Yılbaşı partisine gelmeyin. Yine her şeyi mahvettin Mina. Her zamanki gibi. Arabada Nathan sürekli özür diliyordu. Babasıyla konuşacağını, annesini engelleyeceğini ama ben duymuyordum bile. Sadece dağılmamaya çalışıyordum. Ve size söylemediğim her şeyi daha kötü yapan detaylar var. Bu yıllardır sürüyor. Nathan'ın büyük annesine benim Nathan'ı sevmediğimi, sadece parası için evlendiğimi söylemiş. Beni aile tatiline davet etmedi. Nathan beni götürdüğünde bize kliması bozuk odayı verdi. Geçen ayki doğum günümde bana hediye olarak Gürü Kuralları kitabı almış. Herkesin önünde belki kendini nasıl taşıyacağını öğrenirsin demiş. Noel'den sonraki gün Helen Nathan'a bir mesaj attı. Özür dilemedi. Hayır, beni suçladı. Kendi evimde beni saygısızlık etti, buna tahammül etmem, dedi. Olivia perfect bir gelin olurdu, hatanı düzeltmek için geç değil, dedi. Ertesi sabah Helen Nathan'a resmi bir beklentiler listesi gönderdi. Şaka yapmıyorum, maddeler halinde yazılmış bir liste. Eğer gelecekteki aile etkinliklerine katılmak istiyorsan uymam gereken kurallar. Her zaman resmi kıyafet giyilecek, aile büyükleri doğrudan soru sormadıkça konuşulmayacak, aile büyüklerine itiraz edilmeyecek ve en güzeli, daha düşük sosyal statüye sahip olduğumu kabul edeceğim. Bunu babası Charles'a da kopyalamış, sanki bir iş yazışması gibi. Nathan annesini aradı, kavga ettiler. Helen, Olivia ile evlenseydin bunlar olmazdı, dedi. Üç gün sonra Olivia Instagram'da bir fotoğraf paylaştı. Noel yemeğinden. Nathan'la el ele tutuştukları o poz, altına bu aileye ve sevgilerine her zaman minnettarım yazdı. Helen kalp emojileri attı. Ben fotoğrafta bile yokum. Helen beni öyle bir yere koymuş ki kadraj dışı kalmışım. Yorumlarda insanlar barıştınız mı diye soruyor. Helen'ın arkadaşları tebrik ediyor. Nathan'ın teyzesi aklın başına geldi sonunda diyor. İşte o an anladım.
Helen'ın amacı sadece beni aşağılamak değildi. O aktif olarak bizi ayırmaya çalışıyordu. Nathan'ı Olivia'ya itiyordu. Noel yemeği bir tiyatroydu. Nathan'a, "Bak, onayladığım kişiyle hayatın ne kadar güzel olabilir" mesajı vermek için kurgulanmış bir sahneydi. Ve korkuncu olan ne biliyor musunuz? Nathan annesinin manipülasyonlarına o kadar alışmış ki bunun ne kadar hesaplı olduğunu göremiyor. Dün bana dedi ki, "Annemler bizimle bir toplantı yapmak istiyor. Noel'deki davranışlarımızı konuşacağız." Benim davranışlarım. Yani sanki şarabı ben fırlattım. Sanki eski sevgilimi ben getirdim. Nathan, gidelim belki çözeriz diyor. Dün gece büyük bir kavga ettik. Bana barışı sağlamak için annemden özür dilemelisin dedi. Delirdim. Neyin özrünü dileyeyim? Var olduğum için mi? Doğru ailede doğmadığım için mi? Bana sokak çöpü dediğinde kendimi savunduğum için mi? Geri adım attı. Öyle demek istemedim. Sadece o kazanmış gibi hissetsin ki konuyu kapatsın dedi. Kapanmayacak. Asla kapanmayacak. Annesi beni plastik sandalyeye oturttu, kocamı eski sevgilisiyle el ele tutuşturdu. Ve Nathan'ın çözümü benim boyun eğmem mi? Sırf güven fonu kesilmesin diye mi? Bana dedi ki, fon sadece para değil Mina, aile bağları demek. Annemi tamamen silersek aile dağılır. Hangi aile? Beni yok sayan aile mi? Beni aşağılayan aile mi? Yarın o toplantı var. Helen listesini önümüze koyacak. Ya uyarsınız ya da para kesilir diyecek. Nathan da karısı ve parası arasında kalacak. Ve ben, ben o kadının karşısında patlamadan nasıl duracağımı bilmiyorum. Nathan hala annesinin kırdığı şeyi tamir etmeye çalışıyor ama farkında değil. Annesi o şeyi kırmak için elinden geleni yapıyor. O toplantıya gittim. Gitmemeliydim ama Nathan o kadar yalvardı ki belki çözeriz umuduna tutundum. Yine o malikaneye gittik. Babası Charles kapıyı açtı, yüzüme bile bakmadı. Salona girdik, Helen o yüksek arkalıklı koltuğunda, tahtında oturur gibi oturuyordu. Önünde çay takımı, porselen tabaklar, bana burası senin dünyan değil demek için sahnelenmiş bir dekor. Tam oturmuştuk ki merdivenlerden ayak sesleri geldi ve içeri Olivia girdi. Nathan'ın yüzü bembeyaz oldu. Onun burada ne işi var dedi. Helen gülümsedi. Olivia ailenin bir parçası. Ailevi meselelerde bulunmaya hakkı var. Olivia gelip Helen'ın yanına oturdu ve bana o iğrenç acıyan bakışını attı. Ben bunu yapmam dedim. O buradayken konuşmam. Helen, o zaman gidebilirsin. Ama Nathan kalacak. Geleceği hakkında konuşacağız dedi. Nathan, Mina giderse ben de giderim dedi. Helen, çok aptalca olur. Nelerin tehlikede olduğunu biliyorsun. Babası Charles, orta yol bulalım demeye çalıştı ama Helen susturdu. Hayır, dedi. Biz buraya Mina'nın kabul edilemez davranışlarını ve sonuçlarını konuşmaya geldik. otuz kişinin önünde ailemizi utandırdı.
Ben mi utandırdım, dedim. Yüzüme şarap attın, bana çöp dedin, beni plastik sandalyeye oturttun. Helen elini salladı. Saygısızlığına verilmiş bir tepkiydi. Oturma düzeni gayet makuldü. Olivia araya girdi. Mina, senin için zor biliyorum ama Helen haklı. Nathan'ın iyiliği için benim de dahil olmam gerekiyor. Bizim bir geçmişimiz var. Nathan ona susmasını söyledi ama Helen devam etti. Nathan, onunla evlendiğinden beri sürünüyorsun. Kariyerin ilerlemiyor. Sürekli para stresi çekiyorsun. Mina yüzünden değil, dedi. Sen fonumu kestiğin için. Helen, eğer uygun biriyle evlenseydin her şeye erişimin olurdu. Karın ailemize ne katıyor? Sosyal bağlantısı yok, sadece bir A V M maaşı getiriyor. Ben tam zamanlı çalışıyorum, dedim. Güldü. Tatlım, senin maaşın bizim dünyamızda bahşiş parası. Sonra şartlarını sundu. Nathan'ın fondaki parasını ve ailedeki yerini koruması için ben sadece zorunlu hallerde aile etkinliklerine katılacakmışım ve bana soru sorulmadıkça konuşmayacakmışım. Nathan on önemli etkinliklere tek başına katılacakmış. Yani Olivia ile rahatça takılabilsinler diye. Yaşadığımız evi değiştirecekmişiz. Çünkü şu anki dairemiz Nathan'ın standartlarına uygun değilmiş. Asla, dedim, kabul etmiyoruz. Helen, sana sormadım. Nathan'a döndü. otuz dokuz yaşındasın. Avukat olmalıydın. Aile desteği olmadan o kıza vaat ettiğin hayatı nasıl vereceksin? Nathan sustu. O sabah öğrenci kredi borcumuzu nasıl ödeyeceğimizi konuşmuştuk. Helen onun zayıf noktasını biliyordu. Bağlantılarımız seni iyi bir hukuk firmasına sokabilir. Çocuklarının iyi okullara gitmesini sağlar. Ama o kadını seçersen hepsi biter. Olivia ekledi. Potansiyelini harcamanı izlemek beni üzüyor Nathan. Birlikteyken çok daha fokusluydun. Bazen aşk yetmiyor. Onu yumruklamak istedim. Nathan, gidiyoruz, dedim. Kımıldamadı. Helen, görüyorsun değil mi? Gerçekleri konuşamıyor bile. Seni aşağı çekiyor. İleride ondan nefret edeceksin. Para bittiğinde, faturalar biriktiğinde onun için nelerden vazgeçtiğini hatırlayıp nefret edeceksin. Ayağa kalktım. Bitti, dedim. Oğlun yanındayken evliliğimizi yıkma planları yapmana izin vermeyeceğim. Nathan da kalktı. Helen son kozunu oynadı. O kapıdan çıkarsan fon biter. Azalmaz, tamamen biter. Kredilerin, kiran, her şey sana kalır ve geri dönüşü yok. Nathan bana baktı. Kırıldığını görebiliyordum. Belki dinlemeliyiz, dedi. Belki orta yol var. Orta yol yok Nathan. Annen paranla karını seçmeni istiyor. Pratik olmalıyız. Finansal durumumuzu görmezden gelemeyiz. Helen gülümsedi. Kazandığını biliyordu.
Bak, yılbaşı partisine sen tek gel. Mina evde kalsın. Oradan başlarız. Nathan başını salladı. Midem bulandı. O partiye bensiz gidersen biteriz. Gördün mü Charles, dedi. Tehdit ediyor, kontrol etmeye çalışıyor. Mina yapma, beni seçime zorlama. Sen zaten şu an bir seçim yapıyorsun. İçeri Savannah girdi. Nathan'ın kız kardeşi. Dinliyormuş. Anne ne yapıyorsun? Yeter artık. Noel'de şarap attın. Kızı plastik sandalyeye oturttun. Şimdi de Nathan'ı karısını boşatıp satın mı almaya çalışıyorsun? Helen buz kesti. Bu seni ilgilendirmez, Savannah. İlgilendirir, dedi Savannah. Bu iğrençleşti. Helen ayağa kalktı. İğrenç mi? Senin o butikteki asgari ücretli işin ve bizim ödediğimiz kredi kartı borçların ne olacak? Aile parasıyla yaşayıp bana aile dersi mi vereceksin? Savannah kızardı. O başka. Değil. Bu aile değerlerine sahip çıkanları destekler. Sadikal'ın nerede olduğunu hatırla. Savannah sustu. Nathan'a baktı. Buna izin verecek misin? Parayı Mina'ya mı tercih edeceksin? Nathan cevap vermedi. Öylece durdu. Ve o an anladım. Düşünüyordu. Beni evde bırakıp Olivia'nın olduğu o partilere gitmeyi, Helen'ın şartlarını kabul etmeyi ciddi ciddi düşünüyordu. Çünkü para o kadar önemliydi. Ceketimi aldım ve çıktım. Arkamdan Nathan seslendi ama durmadım. Eve gittim. Bir saat sonra Nathan geldi. Seçeneklerimizi düşünmem lazım. Mantıklı olmalıyız. Düşünecek bir şey yok, dedim. Annen seni satın alıyor ve sen pazarlık yapıyorsun. Finansal durumumuzu görmezden gelemeyiz. Dört gün geçti. Nathan kanepede uyuyor, benimle konuşmuyor. Kız kardeşi Savannah bile Nathan'a mesaj atmış. Onun durumunu anlıyorum, haklı olabilir demiş. Herkes paranın kölesi olmuş. Bu sabah markette Helen'ın bir arkadaşını gördüm. Kadın bana gülümsedi. Nathan'ın partiye geleceğini duydum, çok sevindim. Helen aranızdaki sorunları çözmeye çalıştığınızı söyledi. Helen çoktan hikayeyi yazmış. Sorunlu gelin ve aklına başı gelen oğul. Eve geldim. Nathan çanta hazırlıyordu. Kardeşi Archie ile kalacakmış. Kafasını dinlemek istiyormuş. Bu kadar mı? Onları mı seçiyorsun? Kimseyi seçmiyorum. Sadece her şeyin nasıl yürüyeceğini bulmaya çalışıyorum. Gitti. Şimdi burada, boş evde oturuyorum. Yarın yılbaşı partisi var. Nathan orada olacak, Olivia orada olacak. Helen onları yan yana oturtup zaferini kutlayacak. Ben ise evde yeterince iyi olmayan eş olarak oturacağım.
Ne yapmalıyım? Bekleyip aklının başına gelmesini mi ummalıyım? Yoksa o seçimi çoktan yaptı mı? Yorumlarınızı okudum. Bekleme, harekete geç dediniz. Haklıydınız. Yılbaşı sabahı kararımı verdim. Giyindim, süslendim ve doğruca Helen'ın evine sürdüm. Parti başlamıştı. Kapıdaki görevliyi geçtim ve doğruca içeri daldım. Helen misafirleri karşılıyordu. Beni görünce dondu kaldı. otuz kişinin önünde olay çıkaramazdı. Ben de başım dik doğruca salona geçtim. Tabii ki Nathan ve Olivia yan yana oturuyordu. Benim için yer yoktu. Ana masaya oturdum. Helen geldi, fısıldayarak "Yedek masaya geç" dedi. "Hayır" dedim, sesli bir şekilde. "Kocamın yanına oturacağım." Charles'a beni atmasını söyledi. Archie'ye söyledi. Nathan sonunda "Yeter" dedi. İşte o an Olivia konuştu. Helen bana Nathan'ın evliliğinde mutsuz olduğunu söyledi. Nathan'ın şüpheleri varmış, yanlış seçim yaptığını düşünüyormuş. Helen da ona seçeneklerini hatırlatmak istemiş. Nathan'a döndüm. "Annene evliliğimizden şüphe ettiğini söyledin mi?" Yüzü, o suçlu ifade her şeyi anlattı. Bir kere, para yüzünden kavga ettiğimizde sinirle keşke daha zengin biriyle evlenseydim demiş olabilirim. Ben evde faturaları nasıl ödeyeceğimiz diye hesap yaparken o annesine gidip keşke daha zenginini bulmuşum diye ağlıyormuş. Helen araya girdi. Sadece bir kere değil, defalarca geldi. Seninle standardını koruyamadığı için üzgündü. Ben de ona hatasını düzeltmesi için zarif bir yol sundum. Ceketimi aldım, Savannah da kalktı. "Ben de geliyorum" dedi. O gece eşyalarımı topladım ve annemin yanına Norfolk'a gittim. Bitti sandım. Ama bitmemişti. Bir hafta geçti. Nathan'dan özür mesajları, Helen'dan tehdit mesajları. Hepsini sildim. Dün öğleden sonra annemlerin mutfağındaydım. Kapı çaldı. Annem açtı ve sesi duydum.
Annem, "Defol git mülkümden" dedi. Helen çantasından bir kağıt çıkardı. "Daireden aldığın eşyaların listesi" dedi. "Kahve makinesi, yastıklar, lamba. Bunlar Beyton'ın parasıyla alındı. Geri ver yoksa hırsızlıktan dava açarız." Annem çıldırdı. "Kızımı kahve makinesiyle mi tehdit ediyorsun?" Helen, "Mesele makine değil, prensip" dedi. "Davranışlarının sonucu olduğunu öğrenmeli." Annem, "Polisi arıyorum" dedi. Helen, "Ara" dedi. "Onlara kızının evi terk edip eşyaları çaldığını anlatırım." Annem Helen'in üzerine yürüdü. "Dinle beni seni sefil cadı. Benim kızımın serçe parmağında senin bütün sülalende olandan daha fazla onur var. Dört yıldır onu ezmeye çalışıyorsun. Çünkü oğlun senin kuklan olmayan birini seçti diye çıldırıyorsun. Şimdi defol git."
O sırada Nathan'ın arabası geldi. İndi. Neler oluyor dedi. Helen hemen mağdur oynadı. Sadece konuşmaya geldim, bana saldırıyorlar. Annem, annen evimi bastı Nathan dedi. Nathan, içeri girip konuşalım dedi. Annem, asla dedi. Bu kadın evime giremez. Helen listeyi tekrar salladı. Ben bağırdım. Al, hepsini al. Senin parana, eşyana, lanet olası ailene ihtiyacım yok. Nathan, kimse sana çöp muamelesi yapmıyor dedi. Annem güldü. Şarap attı. Plastik sandalyeye oturttu. Helen, gördün mü Nathan dedi. Seviyesizler. Neden olmadığını anladın mı şimdi? Bu aile dramadan besleniyor. Annem, biz zorbalara karşı dururuz dedi. Sen hayatımda gördüğüm en büyük zorbasın. Savanna da geldi. O da annesini takip etmiş. Anne yeter artık dedi. Bırak peşlerini. Helen ona da bağırdı. Taraf tutuyorsun. Ben Nathan'a baktım. Bitti Nathan dedim. Annen yıllardır bizi ayırmaya çalıştı ve başardı. Sen de izledin. Helen, zaten boşanmayı konuşuyordu dedi. Savanna, yalan söylüyorsun anne, sen planladın diye bağırdı. Helen bana döndü. Eğer bu saçmalık bittiyse boşanma protokolünü konuşalım. Avukatım hazırladı. Katkın az olduğu için cömert bir teklif. Annem kağıtları Helen'in elinden kaptı ve yırttı. Hepsini parçalayıp Helen'in ayaklarının dibine attı. Kızımın kendi avukatı var dedi. Senin hazırladığın hiçbir şeyi imzalamayacak. Sen ne yetiştirdin biliyor musun Helen? Parayı karısından çok seven bir korkak yetiştirdin. Nathan'a döndü. Bu mu senin ailen? Helen, evet, bizim standartlarımız farklı dedi. Ben Nathan'a son kez baktım. Bitti dedim. Anneni al ve git. Annem, polisi arıyorum, hemen gidin dedi. Helen Nathan'a baktı. Bir şey yapmasını bekledi. Ama Nathan sadece durdu. Sonra fısıldadı. Anne, belki de gitmelisin. Helen şok oldu. Beni mi kovuyorsun? Onlar için mi? Nathan, kimseyi seçmiyorum dedi. Sadece git. Bu iş çığırından çıktı. Helen, eğer gidersem fon biter. Her şey biter. Nathan cevap vermedi. Helen arabasına bindi ve gitti. Üç gün oldu. Nathan annesinin onu tamamen kestiğini, parasız kaldığını yazıp duruyor. Panik halinde. Helen benim ailesini yok ettiğimi söyleyen mesajlar atıyor. Dün boşanma davasını açtım. Nathan aradı, ağlıyor. Terapiye gideriz, her şeyi yaparım, ailemi sildim diyor. Ona dedim ki, çok geç. Bir insan sana kim olduğunu gösterdiğinde ona inan. Beni savunmadığın gün her şey bitti. Sen annenin parası olmadan yaşamayı öğren. Ben de kimsenin bana kendimi değersiz hissettiremeyeceğim yeni hayatımı kuruyorum. Ve telefonu kapattım.